Hakikaten çok önemli bir şehrin kaderinden bahsediyoruz. Bugün şehrin ayağa kalkmasından bahsediyoruz. Çünkü Süper Lig demek birçok şehri canlandırmak demek, hayata geçirmek demek. O yüzden ben taraftarımızdan yarın mutlaka ve mutlaka inanılmaz bir destek vermesini, o statta oturacak yer bulunmamasını, herkesin Adanaspor'un aşkıyla sahada olmasını bekliyorum. Gerçekten bunu söylerken hepimizin tüyleri diken diken oluyor. Çünkü büyük bir beklenti içindeyiz. Büyük bir heyecan içindeyiz. Umarım Adanaspor taraftarı da, halkı da, camiası da, sadece Adanasporlu olmasına gerek yok. Adanalı değil, Adanalıyım diyen herkesin sahada olmasını bekliyorum. Ve herkesin Adanaspor'a destek vermesini bekliyorum. Sadece Cuma günü saat 6.30'da başlayacak olan Adanaspor Rizespor müsabakasında biz, futbolcu, basın, mülki amirler, zaten başta sevgili başkan ve yönetim kurulumuz, taraftarımız, camiamız, herkesin bir teyakkuz ilan etmesi gerekiyor. Yani bu teyakkuzda herkesin taşın altına eline sokması gerekiyor. Biz hakikaten bu anlamda çok yalnız kaldığımızı düşünüyoruz. Yani Adanaspor olarak sadece Bayram Akgül'e yüklenmek, sadece Bayram Akgül'ün çabasıyla Adanaspor'u Süper Lig'e çıkarmak ne kadar doğru? Ben açıkçası bunu buraya gelip bir sene burada çalıştıktan sonra görüp de ifade etmemek ise gerçekten çok üzüntülü olduğumu söylemek istiyorum bir kez daha. Çünkü yalnız başımıza kaldık. Bir tane destek göremiyoruz. Yani bu
Maddi olan çok önemli değil, değil mi?